Bakın bu hakikat. Görüntüyle aptallar meşgul olur. Görüntü bir şey zuhur ettikten sonra siz o görüntüye gidersiniz. Hakikat burada bakın. Arifler, salihler hakikatle meşgul olur. Önceden bir bela musibet gelmeden önce biz Allah'ın emrini yerine getiriyor. Vali Bey'e gidiyorum. Vali Bey'e söyleyin hayatı tehlikede. Cumhurbaşkanınınki de tehlikede. Milletvekillerinki de tehlikede. Yani iyisi de kötüsü de kökten gideceksiniz. Çok büyük bir hille yaptınız. Vali Bey'in hayatı şu an tehlikede. Onu da söyleyeyim. Bundan önceki valiyi kullandılar. Örneğin seti açtıklarında geldim valiliğe. Ne yapıyorum, ne yapayım? Valiyle görüştürmüyorlar. Doğudan döndüğümde rahatsızdım. Rahatsızken ister istemez manevi, normalde biz ölürüz yani. Siz bakmayın ayakta hala kaldım 5 yıldır. Zaten bitti yani, vücudumun %70'i öldü. Orada beni tanıdı, Refah Partisi'nde görevli. Lan müftülüğe nasıl, valiliğe nasıl yerleştirmişler? O dönemde 2019'da ya virüs gelecek, arkasına çok büyük felaketler var. Seti açtılar Alanya'da diyorum. Tamam tamam diyor, biz vali beye ne gerekirse söyleyeceğiz. Sen hiç merak etme, hadi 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 diyor. Beni deli yerine katıyor. Bilen de geride seyrediyor. Neyse Alanya'dan çekildik, Adana bölgesine geldik. Vali Bey'e mektup yazıyorum, olmuyor. CD veriyorum, olmuyor. Doğudaki olayları anlatıyorum, olmuyor. Çevresini sarmışlar bütün darbeciler. Vali Bey'in makamını kullanıyorlardı ve Doğu alt üst olunca bir gecede düşünsenize. Resmi kayıtta geçen 43 bin, 20 bin de kayıp. Çok fazla. Ve Doğu'yu komple kabusa çevirdiler. Şu an radyasyon yayılıyor ve bu radyasyondan da çok pis bulaşıcı hastalıklar, doğan çocukların hayatı bitmiş olarak doğuyorlar. Bir de bütün örgütler sızıyor doğuya. Hatay ilçesi. Orada da aynı darbeciler. Siz kendinizi yok etmek için seferber olmuşsunuz. Neyse o vali bey bir ayıktı. Çünkü burada belgesi var. O katliama vali beyin imzası var. Terörle mücadele savcılığı, emniyetin 3 kuruşu aldılar ve geçiyor, konuşmada da geçiyor. Yani siz şuculardan buculardan korkuyorsanız bu milleti niye heder edip o makamlara oturuyorsunuz diye. Çok ağır konuştum giden valiye. Şimdiki valinin makamını kullanıp son darbeyi tamamlayacaklar. Adamın hayatı tehlikede. Etrafını çöreklenmişler. Ya ne FETÖ'cüsü, ne şuyu, ne buyu, ne temizlenmesi ya. Şer güçlendikçe onlar güçlendiler. Etrafınızı sarmışlar. Nefes bile aldırmıyorlar. Örneğin Geçen bir dilekçe verdim, Vali Bey'e ulaştırmadılar. İstihbarata çıkıyorum, korkuyor. Öbürü korkuyor, öbürü korkuyor. Çünkü bir avuç <laughs> Müslüman kalmış vatansever, her tarafta hainlerin sardığını biliyorlar. Siz de bu sistemin üzerine gitmeyin kardeşim, gitmeyin ya. Direkt sizi yok ederler. Gidenlerin bütününü yok ettiler rahmetli Turgut Özal'a varıncaya kadar, Eşref Paşa'ya varıncaya kadar, 8. Kolordu Komutanımız Osman Erbaş'a varıncaya kadar. Ne? Hakikat. Bir dilekçe var. Erzin'de gelse gerekiyordu. Ne? Siz bu sisteme karşı gelmeyin. Sadece bizim haklarımızı yiyen, ucuz kullandıkları insanları bizden uzak tutun o pisliği. Biz Allah rızası için bir şeyler yapalım. Hainler de zihinlerindeki bozuk zihniyet temizlenince onlar da kurtulur. Hakikati de görünce sizden daha fazla bir gayret gösterirler. Şu an Adana valisi'nin hayatı tehlikede. Geçen yine götürdüm. Valilikten ben bakıyorum, beni takip ediyorlar. Valla. Sonra emniyete gittim. Mouse'dan emniyete girmedim. Gittim çay ocağında oturdum. Beni takip edenler gelecek mi diye geldiler. Devlet diyor ya, aldığımız nefesi biliyor. Hainler her şeyi biliyor da vatansever biri niye o günkü kamera kayıtlarını çıkarsın? Direkt ortaya çıkar, Vali Bey'in hayatının tehlikede olduğu. Her neyse. Götürdüm emniyete, diyorum bunu acilen istihbarata verin. Terörle mücadelede güvenilir kişilere, bir de savcılığa verin. Kafası kırık onların. Kendi hükümlerini, yani bütün Türk milletinin de hükmünü verip o ülkeyi yok edecekler gibisine. Fotokopiyi ver diyorum. Yok, veremeyiz. Niye? Şahıs. Fotokopisini çeken. Oğlum ben şahıs değilim ki. Benim şahsi bir konum da değil. Vali Bey'in hayatı tehlikede. Hepinizin hayatı tehlikede diye bir dosya getirmiş. Araştırdıklarında direkt ortaya çıkıyor. Ve bu sistem duruyor. Cenab-ı Allah'ın emriyle bundan neyi kurtarabildiysek. Neyi kurtarabildiysek. Garibim bilmiyor, o makamda oturuyor. Ha, vali ayıkırsa direkt bu sistemi durdurur. Bu sistem durunca insanlar kendine gelir. Yük durmadan arttığı için bir hipnozun altında sizi aptallaştırdılar. Yok eden de sizsiniz, yok olan da sizsiniz. Örneğin Allah rızası için yaptığımız yerleri küçücük bir araştırma yapsanız, lan ne oluyor? Devletin üst düzeyine sızmış hainler, milletvekilleri, savcısı, emniyeti, askeriyesi hepsi burayı dağıtmak için bir servet harcanıyor ve o esnada bize bir lokma ekmek vermiyorsunuz. Burada ne var ki? Burada siz varsınız. Burada siz varsınız. Hepiniz varsınız. Allah rızası için bir yer yaptığında şeriat, hakikat, marifet. Nefis azabı, gönül rahmeti ister, set olur. Biz sizden güçlü olduğumuz için size setimizi oluşturuyoruz ki siz de bu sistemden Cenab-ı Allah'ın rahmetiyle çıkın, buraya gelin. Ve Gerçek Müslümanlar, gerçek vatanseverler olarak aramızda dişilik, erkeklik bile kalkıyor. Tek bir vücut, tek bir can, gani gani rahmet geliyor. Bu ülke kurtuluyor. Bu ülkeyle birlikte bütün insanlık kurtuluyor ve dünyanın her yerinden bu ülkeye maddi manevi desteğe gelecekler. Bu sistemi bilerek çalıştıran kişileri de tek tek tespit edip idam edilecek. Bakın. Bu sistemi hepsi idam edilecek. Çünkü insanlık suçu işledikleri için. Aksi takdirde bunların ahı dünyayı yok edecek. Bu ülkeyi yok edecek. Her neyse. Ya burada ya burada ha. Bak eşyalarımı toplamışım. Bakın. Hastayım. Ağır bir mesele var, şahsi değil. Eşyalarımı toplayacağım. Elim gitmiyor. Rahatsızım. Olayları bilen 10 tane Müslüman hiçbir yere gelmedi. Bugün dergaha gidiyorlar. Hizmet ediyorlar. Bu sisteme. Ondan sonra nefsin şehvi istek ve arzularına yenik düşüyor. Her türlü pislik oluyor. Yarın rahmet tamamen kesilince o pislik fışkıracak. Allah muhafaza, biz dünya aleme ne diyeceğiz? Ve düşünün, bir servet harcanıyor. Allah rızası için yapılan yerleri dağıtıyorlar. Bu sistemi çalışıyor. Halbuki siz buradayken dışarıya çıkıp kurban ediyorsunuz kendinizi ehli küfre. Yani hepiniz birbirinizi kurban ediyorsunuz. İnsanlığı da kurban ediyorsunuz. Ve bugün Erzin olayını bir araştırsalar neler çıkmayacak. Adana Ülkü Ocaklarından FETÖ'cüler, oradaki ülkü ocakları, oradaki askeriyedeki ülkücüler. Nedir lan bu? Ne ayaklısınız oğlum? İnsanlık ya. Kendi ülkelerini satıyorlar, kendi ülkelerine darbeyi vuruyorlar. Vatanseverlik adı altında. Ben buradayım ya, burada, burada. Yurt dışı bağlantılı olanlar aman ha diyor. Bir an önce öldürün, bir an önce öldürün. Yoksa bizi yurt dışına Türkiye vermez. Lan geri zekalı, hayat taşıyan kablo kopuk. Manevi boşluk, bu boşluktan yedi cehennemin kapısı açılmış. E zaten siz bu sistemin içindesiniz. Siz kendinize acımıyorsunuz. Sevdiklerinize acımıyorsunuz. Bütün insanlığa acımıyor. Cenab-ı Allah size hiç acımaz. Bu sistemi durdurmayın. Ondan sonrasını seyredin. Bunu 4-5 yerde söyledim. Eti butu yerinde olan bayanlar öncelikle. Bayanların eti yumuşak olduğu için gözlerine keserler. Keser keser yersiniz ha. Öyle bir büyük bir felaket var ha. İnsanlar birbirinin etini yemek zorunda kalacak ha. Ölmemek için. Durdurmayın bunu. Bilenler çok. O kadar çok ki. Erzin bölgesinde ya neler dönmedi ki. Ben de içeride <laughs> kuru bir çay, bir lokma ekmek bulsam şükür diyorum. Yamyam gibi pisliği çıkanları mouse'tan deşifre etmişler. Bu adam sizin pisliğinizi biliyor, icabına bakın.
Askeriye gelmedi. Vallahi 15 gün devreye gelmedi ya. E sanki onlar 3 kuruşu aldılar. Kurtulacaklar mı yok. Yarın her şey kontrolünü kaybettiğinde devletin üst düzeyi de, hocası da, şeyhi de milyonlarca insan biliyor. Herkes öldürülmemi bekliyor ayaklanmak için. Ya öldürülürse kurtuluş umudu yok. Öldürülmeden önce bir şeyler yapar. Allah rızası için rahmet gelirse sizin kurtuluşunuz var. Bizim de öbür tarafa huzurlu bir şekilde gitme hakkımız var. Şu an Vali Bey'in hayatı tehlikede. Lan oğlum manyak mısınız? Geri zekalı mısınız? O ne kadar zahmetle şu sistemi durdurun diye getiriyorum bu. Erzin'de darbeyi yedik, götürdüm bunu verdim Vali Bey'e, korumalarına dikkat edin. Dünya çökecek. Hepinizin de hayatı tehlikede. Orada darbeyi tamamladılar dedim. Hiçbir şey yapmadı. Zaten bir şey yapmamak demek darbeci olmak demek. Kendi hükmünü vermek demek. Bunu aynısını başsavcıya götürdüm. Savcılığa anlattım. Vali Bey'e götürdüm. Emniyete götürdüm. Ne oğlum şu sistemi durdurun. Dünya çökecek. Ha seçimden sonra seyret.